Bu tahtalar kısa, bunlar arabanın içine e, raf yapabilir.
Raf mı yapacaksın abi?
Yani içinde hem raf olacak hem e, açılabilir, kapanabilir bir sürgü yatak olacak. Şimdi bu hafta arkadaşlar sanayiye geldik. E, tavanımızın üzerindeki bagajın üzerine ahşap latalar atacağız. Bu ahşap latalar sayesinde üzerine çıkabileceğiz. Bunlar ham ahşap, kurutulmuş ahşap. Hani yağmura suya dayanıklı olsun diye yani fırı, fırınlanmış ahşap diyebiliriz. Bu fırınlanmış ahşaplardan takacağız. Gerekirse sonrasında renkli boyalarla boyayabiliriz. Vernik atabiliriz istersek. Ya da koruma, Punotex denen bir malzeme var. Ahşap koruma, onu yapabiliriz. Ahşaplarımız biraz ıslak. Ee, yakından göstereyim ben size. Ahşaplarımız şu an ıslak. Aracın üstünde biraz gezdirdiğim için. Şimdi bunları yerine vidaladıktan sonra güneşte seyahat halinde kuruyacak. Ondan sonra üzerine Punotex'imizi atabileceğiz.
Çok kısa mı?
Kısa değil, bu kenarlara gelen üçgenler. Aynen tam bir dakika.
İslam değil mi?
Değil mi? Ben vidalayacağım Ne yaparsan sen şey.
Ben ben dedim çıkamazsın diye.
Ya şey diyor, arabanın altı sürtüyor diyor.
Yani senin arabayla çıkamazsın. Abinin arabayla gidersen. Dün de dedim ben sana. Sen daha oraya o kadar eriyene kadar çıkma. O bir de çamur olacak. Çamurdan yine çıkamayacak.
Yolları şey yapmışlar böyle abi.
Ya bunun orada olduğu yer yani giderken patika yol. Bu patika yol bir de dik patika yol. İmkan yok çıkamaz. Kar lastiği olsa bile çıkamaz.
Tavan tahtalarımızı kestik. Hadi araca bağlamaya. Şimdi bu tahtaları niye atıyoruz bir tane? Dilara?
Efendim?
Tahtaları niye atıyoruz üstüne?
Üzerine taban oluşturmak için işte.
Sonra üzerine ne koyacağız? Bisikletlerimizi koyacağız. Doğru mu?
Aynen. Valizlerimizi koyacağız.
Bir tahta daha koymak zorunda kalacağız. Çünkü biraz sık olması lazım.
Görüyor musun nasıl
Şu aralıklarla olacak. Ondan sonra üzerine bisikletimizi koyacağız, eşya koyacağız, ee, güneş enerjimizi koyacağız. Doğru mu?
Aynen.
Bak.
Kestik. Şimdi bir ölçü alacağız. Üzerinden ona göre bu arada bir ara ölçümüzü ölçeceğiz. Sonra farlar alacağız. Ara ölçümüzü doksan altı santim. Şimdi arkadaşlar böyle bir bagaj bu tür arabalarda çok işinize yarar. Niye çok işinize yarar? Ee, içeriye koyamadığınız çoğu eşyanızı üstüne koyabilirsiniz. Biz üstüne bisikletlerimizi koyacağız. Ekstra belki bir iki sandık koyacağız. Sonra buralarda bir e, yaklaşırsan hayatım gel. Buralarda bir delik deldim ben. Hem burada hem burada iki tane de önde var. Şu deliği gösterir misin hayatım? Ee, bir dakika ayağım ağrıdı. Buralar delik deldik. Buralara spot farlar takacağım.
Oradan çekmek ister misin?
Çünkü çekeceğim. Kamp noktasına geldiğimizde bütün şeyleri e, etrafı rahat görebilmek için gece falan gelirsek diye. Tavanı da bu şekilde yapacağız. Hani baktığınız zaman gayet şık, güzel. Hem de e, hava alsın, rüzgarda herhangi bir e, seyahat halinde şey yapmasın diye, araca ekstra rüzgar yükü yapmasın diye aralarını böyle seyrek koyuyorum. Ee, üzerine çıktığınız zaman zaten dayanıklı malzeme, bir şey olmaz. Onun dışında bir de yağmur yağdığında üzeri yağmur tutmasın, tavana aksın, tavandan da rahatlıkla su akışı sağlansın diye. Şimdi sırasıyla bunları ölçülendirip vidalarını atacağız. Ee, tavana vida almaya gidiyorum. Hadi gel.
Evet, sanayinin içinde vida almaya gidiyoruz.
Nasıl ama? Eski bir motor bulduk. Abimizin motoru. Şu an onunla beraber vidacıya gidiyoruz. Vida alacağız. Vidacıya da geldik zaten. Bu yılların vidacısı. <laughs> Ve vidacı, civatacı, hırdavatçı diyelim. Burası vida cenneti gibi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abilerim.
Sağ ol, Allah razı olsun. İyi sende ne var ne? Hoş geldin. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun, buyurun.
Doğru. Gelse ahşaptan geçer, gider mi gitmez.
Sen şimdi kaç milim kaç milim malzeme kullanıyorsun orada?
İki milim.
iki milim malzemeyi nereye çektiriyorsun?
Ahşap koyuyorum üstüne, sıkıyor.
Şimdi ahşabın kalınlığı mı iki milim?
Evet, iki santim.
Ha iki santim ha şimdi iki milim de tamam o zaman ha doğru.
O yüzden üç santim falan olsa bu vida iyi.
Ha ve siyah siyah olacak diyorsun.
Beyazını mı alacağız? Yok, beyaz da olabilir.
E niye makkabaşı havşa başlı bir de niye kullanmıyorsun?
Ahşabı biraz daha rahat tutsun diye.
E doğru da öbürü de gömülüyor içine ya, daha düzgün duruyor aslında.
Kırılıyor ahşap, yarıyor işte.
Yarıyor. Ha o kenara denk gelse yarıyor.
Yani o havşalılar başlıyor yarmaya.
Hmm.
Ama bunlar direkt eziyor. Bunu da gömebiliyor.
Anladım. Bunun ancak ha ancak o evet o da şöyle oluyor.
Beyazının uzunu da olabilir mesela.
Bu kalınlığın en uzunu iki buçuk santimdir. Kalınlarında var o deliğin ölçü.
Olur olur, daha iyi olur. Daha sağlıklı olur.
Mesela
Mesela o burada kalmamış da ben sana bulayım gelem onu şimdi.
Tamam. Şimdi arkadaşlar çatıya profile sıkacağımız ham ahşaplar var ya. Şöyle yaklaş bir tane. Şimdi delip atsanız bile zamanla şu havşadan dolayı ham ahşaplar çatlayabiliyor, ayrılabiliyor. O yüzden siz de böyle e, pullu siyahı ya da beyazını artık.
O zaman bu siyahı kullanacağız, doğru mu?
Ben siyah konseptimize devam etsin diye yapıyordum ama bu vida böyle pullu olduğu için deldiğiniz yerden sonra biraz da içeriye gömerseniz ahşaba, ahşabın çatlamasını engellersiniz. Zaten ahşapları biz önce deleceğiz, sonra sıkacağız. Çünkü direkt böyle bastığımız zaman ahşap çatlıyor. Ve ömrü kısa oluyor tabii. O kısa olmaması adına biz de e, böyle pullu, düz delip, vızıt delip ahşabımızı, yani çatıdaki latalarımızı bağlayacağız. Şimdi arkadaşlar şu şöyle bir tanem göster. Pullu vida diye geçer bunlar. Sırtı düzdür. Hani bastığınız zaman direkt ahşaba düz yüzey basar. Zaten biz ahşabı deldiğimiz için de bu vida sağlıklı olacak. Kalın olması da Hırdavatçı abimin önerdiği gibi daha iyi. Daha güzel olacak. İki tane de bende kaldı.
Hmm, tamam, sorun yok, at onu da içine.
Tamam. Ama önce ne yapacaktık? Ahşaplarımızı eşitleyeceğiz. Ee, onları güzelce üzerlerinden işaretleyip deleceğiz. O yüzden o şeyden biraz geniş bir matkap kullanmamız lazım. Onları biz halledelim. Bağlantıları yaparken devam ederiz.
Şimdi arkadaşlar bağlantıyı tamamladık. Gördüğünüz gibi çift vida attım böyle. Çift vida niye attım? Hem dönme yapmasın ahşap, hem de sağlıklı tutsun ve bastığınız zaman, şöyle bastığınız zaman her noktası çok sağlam oluyor.
Ceza, he, ceza yazdı.
Biraz yorulduk, biraz terledik ama Dilara Hanım da şeyi topluyor, seyyarımızı topluyor. Şu şekilde çok sağlıklı bir tavan oldu. Yani bu aşağı yukarı üzerine atacağınız yük yüz, yüz kiloyu çok rahat taşır. Zaten fazla da atmayın. Araca tavandan fazla yük vermek iyi değildir. yüz kilo civarında bir yük atabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Şimdi dışarıdan nasıl göründüğünün de bir videosunu çekeriz. Tarçın'a çok yakıştığını düşünüyorum ben. Şimdi tarçına tavanını bağladık. Çok şık gözüküyor. Buralarda ufak zımparalama işlemleri yapacağız üzerinde. Yuvarlayacağız ama çok sempatik duruyor. Böyle genel yüksekten bir çekeyim. Çok tatlı. Ah, ustam da geldi. Sağlam mı ustam? Sağlam. Metresini de beline takmış. <laughs> Gayet güzel. Çok tatlı oldu. Biz çok beğendik. Bizi bu hafta ağırladığın için teşekkürler abi. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Gel.
Şimdi nereye gidiyoruz hayatım?
Mutlu döner.
Bizim sanayide güzel bir dönercimiz var. Şimdi oraya gidiyoruz. Buraların en iyi dönercisidir arkadaşlar. Tavsiye ederim. Dilara hemen zaten dönerin tezgahına varmış. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyim valla. Senin en iyi dönerini yemeye geldik yine.
Allah razı olsun, zamanlaması süper. Taze. On numara çay içeceksin.
Hakiki odun ateşinde değil mi abi?
Orijinal meşe odunu.
Meşe odunu.
Ne var ya, şimdi cennetteyiz. Yazın Ağustos.
Yemeğimizi yerken burada da bir tane klasik bulduk. Şu an herhalde daha toplama aşamasında. Ee, tek kapı bir Anadolu. Toplanırsa çok güzel bir klasik olabilir. Bayağı haşat durumda, biraz terk edilmiş gibi ama gerçekten toplanırsa tek kapı bir Anadolu mükemmel bir şey. Şila gel, gel. Gel bak. Hadi gel. Saldırır mı? Ha.
Direkt ısırır yani, öyle bir huyu var.
Siz fazla dönerleri şey yapıyorsunuz. Hayvanlara veriyorsunuz. <laughs> Afiyet olsun Şila.
Bir yaprak dökecekler.
Haftalık sanayide tarçının işimiz bu kadar. Ee, bir dahaki zaten yapacağımız işlemlerle ilgili de bizi takip etmeye devam ederseniz sevinirim.
Takipte kalın. Herkese iyi günler.
İyi günler, görüşmek üzere.